Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar 1 dolarlık rampa vs 1000 dolarlık rampa yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar inşallah videoyu beğenip kanala abone olanların da istediği bir şey gerçekleşir ve annesi babası ölümsüz olur diyorum. Hadi bakalım, inşallah arkadaşlar videoyu beğenirsiniz ve kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, o zaman hiç lafı uzatmadan şey yapacağım arkadaşlar ama son bir kez daha videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ricada bulunuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapalım? 1000 dolarlığı mı tutuyorsunuz arkadaşlar yoksa 1 dolarlığı mı? 1 dolarlığı tutanlar 1 yazsın yorumlara. 1000 dolarlığı tutanlar yorumlara 2 yazsın bakalım. Yani zengini mi tutuyorsunuz, fakiri mi tutuyorsunuz? Ben zengini tutuyorum abi. Hadi bakalım hangisi daha iyi, bunu soruyorum yani. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi giriyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başta 1000 dolarlıktan giriyoruz arkadaşlar. 1000 dolarlık rampadan giriyoruz. Şöyle hop geldik. Evet. Bu ne abi? Oo arkadaşlar rampaya bakın be. Rampaya bak be. Rampa rampa. Vallahi arkadaşlar güzel. Şimdi ne yapacağız? Allah, eğildim ben şöyle. Şimdi abi bakalım be. Kapıları açmak için rampadaki görevleri tamamla. Ha evet. Burada arkadaşlar kilitli kapılar var. Bunları açmak için teker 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 böyle görev yapacağız ve bunları açacağız anladığım kadarıyla. Ne diyor? İçerideki kötüleri öldür ve anahtarı al. Tamam. Bunlar bizim için basit. Ama arkadaşlar ben yanımda kılıç mılıç getirmedim. Bunlar biraz sıkıntı. Evet şöyle alalım bakalım silahlarımızı. Hemen hepsini alıyoruz. Tamamdır. Güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar bu adamların yerlerini falan basmamız lazım. Şunu da bir alalım bakalım. Tamamdır. Abi hemen şimdi ne yapacağız? Mermilerimizi falan bir dolduralım bakalım. Evet şu üst kata bir gireceğiz ve adamları geberteceğiz. Bakalım burada kötüler varmış. Şimdi şu mermimi de doldurayım bakayım be. Tamamdır, güzel. Hemen arkadaşlar içeri giriyoruz. Hazır mısınız? Abi vallahi ben çok heyecanlıyım. 1 2 3 deyince kapıyı açıyoruz o zaman. İçerideki kötüleri öldür ve silahları al. Evet gelin bakayım bu tarafa. Gel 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 gel. Hepiniz gelin bakayım. Hepiniz. Bir dakika, aşağı atladım ben, aşağı atladım. Gel bakayım. Hepinizi aşağıda daha kolay öldürürüm. Gel gel gel. Kaç kişisiniz Allah bilir. Şöyle tamamdır, siz de öldünüz. Evet yukarıda daha insanlar vardır diye düşünüyorum. Hepiniz gelseniz kaç yazarsınız lan? Gelin lan, hepiniz gelin. Evet arkadaşlar hepsini şimdi geberteceğim. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Hepinizi geberteceğim. Tamamdır. Abi buradan bizim bir aşağı atlamamız lazım. Allah bir dakika. Bir de bizim arkadaşlar setimiz yok yani. Bunlar bayağı bir sıkıntı olacak bize. Hadi gel bakayım. Gel. Tamamdır. Evet evet evet, geberttik hepsini. Şimdi biraz da Deagle'la vuralım. Evet şimdi arkadaşlar buradaki adamları öldürdükten sonra şifreyi alacağız ve şifre acaba 1 2 3 mü? Evet 1 2 3 değilmiş. Şifreyi alacağız ve oradaki sandığı alacağız. İlk ödülümüzü almış olacağız. Evet hepsini teker teker gebertmemiz lazım. Geber bakayım, geber. Gel gel, hepiniz gelin. Şöyle hop. Aa bunlar bir lan, az kaldım, az kaldı. Kalbim az kaldı. Tamamdır. Abi bunlar kaç kişiler onu da bilmiyoruz şimdi. Şöyle bir geçelim bakalım.
Geber. Şöyle hop gelemezsiniz. Evet, kağıdı olan adam. Şifresi olan adam bu. Şöyle bir dakika. <gasps> Hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Az kalsın ölüyordum. Hayır bir dakika. Gel bakayım. Gebereceksin. Hayır, bunu aşağıda düşürmememiz lazım. O zaman bir dakika. Aşağı düşürmeden bunu öldürmemiz lazım. Şöyle sakin bir şekilde, aynen öyle. Şifreyi aldık ama yukarıdaki adamları da öldürmemiz lazım. Şifre 147. 147. Evet açıyor ama yukarıdaki adamları öldürmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bakalım şöyle. Oğlum siz de öleceksiniz, ölün lan. Tamam. Geber bakayım sen de. Şöyle. Hayır, gebermiyor bu. Heh, tamamdır, öldü bu da. Evet 147 arkadaşlar, şimdi şuradaki camları da kıralım bakalım. Tamamdır, güzel. Şöyle tamamdır, güzel. Bu silah bayağı kullanışlıymış. Şimdi sandıkta ne var bakalım. 147. Hemen şunu atalım bakalım. 147. Evet abi, kamerayla kağıt varmış. Şaka mısın ya? Vallahi bu mu çıktı? Arkadaşlar o zaman bakın 1 dolarlık adayı bile görebiliyorum oradan. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane fotoğraf çekelim ama bunun bir modunu ayarlamak lazım. Şöyle güzel bir modu ayarlayalım. Mesela bunda çekilir mi? Evet, bunda çekilir. Böyle güzel bir yolu çekelim. Abi keşke selfie yapılsaydı ya. Keşke selfie yapılsaydı. Bakalım bir. Bence güzel çıkmış ya. Bence aynen güzel çıkmış arkadaşlar. Bu fotoğrafı bu sandığa koyuyorum o zaman. Tamam mı? Hadi bakalım, kamerayı falan da koydum. Hatta daha güzel ödüller falan çıkarsa o ödüllerin fotoğraflarını çekerim. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir mermilerimizi yenileyelim. Ne olur ne olmaz. Belki diğer etapta da adamlar falan vardır. Hemen bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Çok uzatmamıza falan gerek yok. Şöyle aha bir tane parkur. Aa, ben bu parkur şeylerini falan da hiç beceremem yalnız. Şöyle hop bir dakika. Hayır hayır hayır. Hayır abi düşeceğim, düşecektim. Bir dakika şöyle lan abi bir dakika. Yok yok, ben var ya gerçekten en başarısız olduğum konulardan bir tanesi şu parkur ama yapacağım. Bu sefer yapacağım. Hiç oyalanmadan yapacağım. Hadi bakalım şöyle bir geçelim bakalım. Oyalanmak yok. Hadi bakalım yapıyoruz şöyle. Şuradan bir geçelim bakalım. Tamamdır. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Abi dikkatli geçelim. Bakın buraya kadar gelmişiz. Buraya kadar geldik. Şöyle hop tamamdır. Evet güzel. Şifreyi aldığım şifreyi hemen alalım arkadaşlar. Şifre neymiş? 741. Evet. Aa 147'nin tersiymiş. Ulan var ya. Hiç almamıza falan gerek yokmuş. Direkt de geçebiliyormuşuz. 741. Evet. 741 hemen şöyle bir yazacağız bakalım. Bu rampayı beğendim ya. 1000 dolarlık da bizi uğraştırmasalarmış daha iyiymiş ya. Direkt tüm ödülleri alsaymışız. 741. Güzel. Aa araba çıktı arkadaşlar, evet. Araba çıktı ve 8 bidon şişe çıktı. Şimdi arabayı hemen şöyle bir koyalım bakalım. Hop tamamdır. Şöyle. Şuradan da hemen ne yapacağız? Bir dakika. Hemen depoyu açalım. Aynen depoyu da açtık. Şuradan bir şunları alalım bakalım. Güzel. Abi arabamız güzel. Şimdi arabanın bir tane fotoğrafını çekmek istiyorum arkadaşlar ben. Hemen gelmişken bir tane de fotoğrafını çekelim. Güzel bir şekilde. Gel bakayım. Of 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 of. Şöyle bir karizma bir şekilde alayım fotoğrafı.
Bence güzel oldu ya. Bence 10 numara 5 yıldız. Tamam. Güzel. Şuradan şunu da alalım bakalım. Güzel arkadaşlar. Bence oturtturduk biz. Şuraya da şunları koyalım. Tamamdır arkadaşlar. O zaman arabada bir tane tur atalım mı? Ne diyorsunuz? Evet, bindik. Arabamızın içi de böyle arkadaşlar. Hemen sürelim bakalım. Vallahi of of. Bu arabanın arkadaşlar lakabını ne biliyor musunuz mu? Hadi bakalım, bilenler yazsın. K ile başlıyor bir hayvan ismi arkadaşlar. Böyle bir yavaş yürüyen bir hayvanın ismi. Lakabı bu arkadaşlar. Çünkü hem yavaş gidiyor hem de görüntüsü arkadaşlar o hayvanı andırıyor. O yüzden bu arabanın lakabı o arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır. Hadi bakalım, bu arabanın lakabını bilenler yazsın. Şöyle bir çekelim bakalım. Hop güzel abi, tamamdır. Son ödülümüzü de alalım ve artık arkadaşlar 1 dolarlık adaya gitme zamanı gelecek. Tamamdır, şuradan arabayı şöyle bir koyalım bakalım. Arabayı şöyle koyalım ya, bu tarafa koymayalım. Tamamdır, hemen arkadaşlar yukarı kata geçiyoruz. Bunun 147, bunun 741, bunun da acaba ne olacak bunu da bilmiyoruz. Şöyle hemen yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar ve diğer ödülümüzü alıyoruz hızlı bir şekilde. Hızlı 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 hemen yapmamız lazım şunları. Şöyle tamamdır, güzel. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle, güzel, tamamdır. Arkadaşlar şuradan hemen gidelim bakalım. Abi bana direkt şifreyi ver, ben hemen gideyim.
Oh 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 koçum, o kadar kolay olmayacak. Beni öldürmen gerekecek. Ancak bu şartla alabilirsin. Burası 1000 dolarlık bir rampa. O yüzden biraz zorlanabilirsin koçum. Hadi bakalım savaşalım. Hak eden kazansın. Ne diyorsun?
Tamamdır, hadi bakalım abi, o zaman savaş başlasın. Şöyle hop, bir dakika. Tamamdır. Abi ben seni geberteceğim ya. Vallahi ben seni geberteceğim. Şöyle arkadaşlar çok iddialı konuştu. Ama harbiden de iddialıymış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya gelemezsin. Şöyle bir dakika. Abi benim hemen şu adamı gebertmem lazım. Aa, hayır hayır hayır, hayır, bir dakika. Şöyle bir ben seni abi geberteceğim, bekle. Tamam, ben içeriden bir şifreyi öğreneyim. Şifre. Şifre neymiş? Abi bir dakika, şifreyi göremedik. Abi bırak beni Allah aşkına, bırak ya. Bir dakika arkadaşlar, şuradan adamı gebertmem lazım. Şifre 159, tamamdır abi, hadi bakalım, ben seni gebertmeyeceğim. Hadi bakalım abi, şifre 159, hemen alıp kaçalım abi şuradan. Şöyle arkadaşlar şu silahları da bir atmak istiyorum. Tamam mı? Şu mermileri de bir atalım bakalım. Şifre 159. İkisini açtım abi. Şimdi şunu açalım bakalım arkadaşlar. Şuradan 159, tamamdır, güzel abi, laptop, bilgisayar bu tarz şeyler geldi, güzel ya. 1000 dolarlık adaya ben bayıldım arkadaşlar, gerçekten bayıldım yani, bu kadar söylüyorum. Evet, bilgisayarımız var, interneti bile var abi bu şeyin. Tamam, burası güzel arkadaşlar. Zaman kalırsa bu bilgisayarı inceleyeceğiz ama şimdilik kapatıyoruz. O zaman 1 dolarlık adaya hemen ışınlanalım. 1 dolarlık adaya arkadaşlar hoş geldik. 1 dolarlık ada diyorum ama rampa burası. Ne diyor? 1 dolarlık ada. Evet arkadaşlar, kendi rampamızı kendi yapmamızı istiyor. Bu nasıl bir fakirlik? Bu nasıl bir fakirlik ya?
Bu nasıl fakirlik abi? Kendimiz bir rampa oluşturacağız bildiğiniz ya. Şöyle şu tarafları da bir koyalım bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni mikrofon aldım. Sesim biraz değişik geliyorsa kusura bakmayın. Artık biraz alışacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Abi bakalım şuraya bir şunları koyalım. Kendimiz bir tane rampa oluşturacağız yani. Bu kadar da fakirlik olunmaz be. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna geldim. O zaman arkadaşlar sol tarafta bir tane kanalımız var. Sağ tarafta da bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Burası da bir rampa arkadaşlar, yani bunu da bir göstereyim. Hadi bakalım, o zaman solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Ve bay bay.